Yani bırakınız başkasını, ben 2 milyar Müslümanı saymıyorum. Tükürseler boğarlar. Hemen yanı başlarında İsrail. Müslüman gibi bir Müslüman olacağız. İşin ilk şartı bu. Yoksa öyle kuru nutuklarız, bu böyle gitmeyecek. Bunu herkes böyle bilsin. 58 çocuk öldüğünü duydum ben bugün az önce. 58 tane çocuk, düşünebiliyor musunuz? Yani işin içinde dışında değiller. Hiç farkında değiller hayatın. Ama katil İsrail bunları acımasızca katletti. Ben Filistin'de şehit olanlar için bir El Fatiha diyorum.
Teşekkür. Uluslararası toplumun ahlaki ve hukuki Türkiye olarak her zaman olduğu gibi bugün de Kudüs'teki kardeşlerimizin ve Filistin coğrafyasındaki tüm Müslümanların yanındayız. Allah mazlumların ve mağdurların yardımcısıdır. Çok değerli meclis üyelerimiz, 2021 yılı Mayıs ayı meclis toplantısını açıyorum. Toplantı yeter sayımız vardır. Sivas Belediyesi Meclisi olarak zalim İsrail'in işgal altındaki Filistin'de masum sivillere yönelik gerçekleştirdiği kanlı saldırıları şiddetle kınıyor, lanetliyoruz. İsrail'in aralarında bebek, çocuk, kadın ve yaşlıların da bulunduğu savunmasız Filistinli sivillere karşı ölümcül silahlar kullanarak yaptığı baskınlar ve saldırılar karşısında derin bir üzüntü içindeyiz. Ne yazık ki İsrail, işgal altındaki Filistin topraklarında, özellikle de kutsal alanlarda uzun zamandır insanlığa karşı suç işlemektedir. İsrail'in işgal altındaki topraklarda süregelen korkunç saldırıları bilhassa mübarek Ramazan ayının başından itibaren yoğunlaşarak artmıştır. Sivillere yönelik ölümcül saldırılar Ramazan bayramının arifesinde de vahim bir duruma ulaşarak birçok sivilin ölümüne ve yaralanmasına neden olmuştur. İslamiyet dinimiz başta olmak üzere üç dinin kutsallarını barındıran Kudüs'ü vicdansız, ahlaksız, hukuksuz, saygısız saldırılarıyla kirleten zalimlere karşı çıkmak insanım diyen her bireyin vazifesidir. İsrail devletinin saldırılarına sessiz kalarak veya kayda değer tavır ortaya koymayarak dolaylı şekilde destek veren herkes orada yaşanan zulme ortaktır. Masum Filistinlere yönelik aralıksız devam eden zulmü ve İsrail'in sürdürdüğü devlet terörünü sona erdirmek için uluslararası toplumu daha fazla vakit kaybetmeden etkili ve sonuç verici bir şekilde harekete geçmeye çağırıyoruz. İsrail'in etnik temizlik yapmasını, Filistinlileri zorla ana vatanlarından etmesini, mülklerine el koymasını, ibadet edenlere saldırmasını, Müslüman halkın ilk kıblesi olan mübarek Mescid-i Aksa'ya gitmelerini engellemesini ve Filistin halkını meşru haklarını kullanmaktan mahrum bırakmasını önlemek uluslararası toplumun ahlaki ve hukuki yükümlülüğüdür.
İşgal suçlarına maruz bırakılan Filistinli sivillere koruma sağlamak, onların haklarını desteklemek, adalet, özgürlük ve bağımsızlık yolundaki onurlu davalarında onların yanında olmak bizlerin ahlaki, vicdani ve dini bir sorumluluğudur. Unutulmamalıdır ki Kudüs tüm dünyadır. Oradaki Müslümanlar da tüm insanlıktır. Kudüs'ü ve Müslümanları koruyamayan bir dünya kendi kendine ihanet etmiş demektir. İşgal altındaki topraklarda yaşanan Filistin halkına tam destek verdiğimizi ve onlarla dayanışma içinde olduğumuzu beyan ediyoruz. Türkiye olarak her zaman olduğu gibi bugün de Kudüs'teki kardeşlerimizin ve Filistin coğrafyasındaki tüm Müslümanların yanındayız. Allah mazlumların ve mağdurların yardımcısıdır.